Fedon denize düştü.
Θέλω να τ' ακούω, να τ' ακούω, να τ' ακούω να το λες. Θέλω να τ' ακούω, να τ' ακούω, να τ' ακούω να με καις.
<laughs> Haliyle deniz sezonu herkes için olduğu gibi gebelerimiz için de açıldı. Peki bu sezonda nelere dikkat etmeliyiz? Aslında sizin de bildiğiniz çok basit önlemler yeterli. Mesela ilk olarak güneş ışınlarının çok yoğun olduğu öğle saatlerinde direkt güneş ışığına maruz kalmamamız gerekir. Gebelik hormonları cilt lekeleri yapabildiği için mutlaka 50 faktör ve üzeri koruyucu güneş kremleri sürmeliyiz. Otellerdeysek etlerin iyi pişirildiğine, salataların iyi yıkandığına dikkat etmemiz gerekir. Daha çok denizi tercih etmeliyiz. Havuzu tercih edeceksek de günün ilk saatlerinde daha uzun süre kullanmamız daha doğru bir tercih olacak. Çünkü günün ilerleyen zamanlarında insanlar girip çıktıkça hijyen olarak bir düşme olacak haliyle. Islak mayo bikinilerle durmamamız gerekir. Bu da diğer almamız gereken bir önlem. Şimdiden herkese iyi tatiller dilerim.